Evet, Kaptan Demir iki takımıyla birlikteyiz. Yanımızda Murat Bey var. Ee, geçen hafta Kaptan bir veya Kaptan iki kaybetmişti. Bugün Kaptan bir kazandı. O büyüyü bozdu, kırdı şeytanın bacağını. Siz de kazanmak istediğiniz büyük ihtimalle sahaya çıktınız ama olmadı. Neler söyleyeceksiniz maçla ilgili, e, takımınızla ilgili?
Valla bizim takım genel olarak e, birbirlerine maç yapmamış bir takım. Hani e, ayrı ayrı bir yerlerden geliyoruz. Hepimiz kaptanın bünyesindeyiz ama tabii rakibimizi tebrik ediyoruz. E, kondisyon olarak, kondisyon olarak, fizik olarak çok güzel top oynadılar.
Daha oturmuşlar. Evet.
Başarılar, devamını dileriz inşallah. Ha, bize gelince de elimizden geleni sahaya koyduğumuzu düşünüyorum ama olmadı. İnşallah önümüzdeki maç
Henüz bir her şey bitmiş değil. Yani hafta içi belki çalışmalar yapabilir misiniz kondisyon anlamında?
yaparız abi muhakkak, hani bireysel olarak, takım olarak bir araya gelebilirsek. Çünkü yarımız merkezde, yarımız diğer şirketimizdeyiz. Ama tabii çalışmalarımıza biz devam edeceğiz. Yani sahaya ne kadar iyi olursa şirketimizi o kadar iyi temsil edeceğiz.
Peki, tekrar mücadeleniz için tebrik ediyoruz. Sonraki haftada başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.